Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, burada sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum, gururluyum. Yaklaşık iki, belki üç ay öncesine kadar içinizde hep beraber çalışmalar yaptığımız grubumuza bugün Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak misafir oluyorum. Değişik duygular. <laughs> Masanın bu tarafı, o tarafı, yine bu tarafındayız ama biraz farklı bir durum var. Yıllarca beraber görev yaptık. Samsun için fikir ürettik. Yeri geldi proje sunduk, yeri geldi raporlar sunduk. Hep beraber emekler verdik. Ve yaptığımız o çalışmalar bir anlamda bizim sorumluluk alma, sorumluluk üstlenme duygularımızın yeşerdiği yerler, zamanlar olmuş, öyle anlıyorum. Her zaman şunu tüm açık yürekliliğimle söylüyorum ki gerek bu masanın etrafında bulunan odalarımız ve temsilcileri, gerekse diğer benzer meslek odası, sivil toplum kuruluşu veya konusuna göre ilgili toplum katmanlarıyla biz konuları araştırarak ortak akılla en optimum noktada çok rahat buluşabiliriz. Ve Samsun'da artık benim aklıma geldi yapacağım, akşam düşündüm sabah hayata geçireceğim anlayışından vazgeçip Samsun'u hep birlikte yönetmek için biz yola çıktık. Gayret bizden, <laughs> destek sizden.